Bunlar sığmadı. Günaydın. Samsun'a gidiyoruz. Canik'in davetlisi olarak 2 gün çok efsane insanlarla birlikte olacağız. Çok efsane şeyler göreceğiz. Süper bir poligonda atış yapacağız. Bizi ne bekliyor bilmiyorum. Hep beraber görelim. Fabrikaları gezdik. Yemeğimizi yedik. Nils'le beraber yarın atış yapacağımız Canik'in poligonuna geldik. Sağ olsunlar burada parkuru bir kısmını da hazırlamışlar.
Nasıl bir rakam lan 4,5 saniye?
Abi o 4,5'ta bu parkur bitmez.
Kim bitirdi 4,5 saniyede?
4,5 saniyede bu parkur.
Nils mi bitirmiş 4,5 saniyede?
Abi 4,5 saniyede bu parkur.
Ya bırakın Allah aşkına, kesin cracklenmiştir o dosyaya ya.
Bak başladı, malı boklamaya başladı. Ya arkadaş. Bak ne diyorum abi.
Biz geçiyor gidiyor.
Şimdi bu kağıt karşımıza duruyor değil mi?
Evet.
Kılıftan çekiyorsun.
Ben senin sorunu cevaplayayım.
18 tane atıyorsun.
Toplam parkurda atılması gereken mermi sayısı 18 ya, o onu söylüyor.
Mermi 18, ben tek hedefe atıyorum 5,5 saniye.
4 tane.
Hadi uzay mekiği ol 4 saniyede at.
Süreleri bahise girelim mi?
Arayın.
Ben 12 diyorum.
Abi.
Şimdiden şunu söyleyebilirim, yarın çok eğleneceğiz. Çok eğlenceli bir gün olacak bence.
Evet.
Ha?
Alabilir miyim?
Alabilirsin.
Ha tamam Alperen bırak Alperen.
Burada ben varken kameramanlık.
Ben ama öyle konuşamam ki. 270 videonun hepsini ben böyle çektim biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum. Hiç. Bende kurgucu da yok, montajcı da yok.
Bu arada ayarlarım da yanlış yani.
Hangi ayarlarım?
Manuel ayarların.
Ne gibi? 24 FPS, 24'te çekiyorum.
Hı hı.
125 shutter'da.
Shutter'ı biraz 100 yapalım onu. Şunu da 4'e düşürürsem biraz.
Düşüremem ki 4.5.
Lütfen.
10.22 lens. Aa düşüyormuş ya.
Lütfen ya.
Ha.
Düşüremem diyor ya.
<laughs> 3.5 yapayım.
Ya 3.5 yapma.
4 yapayım tamam.
4 yaptın.
ISO ne yapayım?
ISO 1000 mi?
Ama çok kararıyor.
Abi 100'e alır mısın? Oğlum biraz kararsın abi.
Çok kararıyor ama.
ISO'yu o kadar çıkmayacaksın. ISO 100. Şimdi bunu çıkacağız. Shutter'ı çık abi.
Bunları öğreniyorum bu arada. Hakikaten bilmiyorum yani. Shutter'ı düş demek istiyorsun ha.
Shutter'ı çık abi. Evet yani tamam.
Çıkma deniliyor size.
Bunu 50'ye sabitleyebilirsin.
Ha.
3.5'a indirelim abi F'i. F değerini. Parlama yok. Hiçbir şey yok. Yüzümüzün ten rengi ten. Beyazlıklar parlamıyor. Beyazı tut abi. Patlama. Bir görelim beyazı. Beyaz patlamıyor. Patlamıyor. Bu şimdi senin gözünün gördüğü işte renk.
Bir şey öğrendim. 270 videoyu şimdi sen bana diyorsun ki yanlış mı çektin Tolga diyorsun.
Yani değerde hata olabilir.
Arkadaşlar bu zamana kadar size bok gibi görüntüler izlettiğim için <laughs> çok özür diliyorum. Ama ne yapalım, biz de böyle öğreneceğiz. Sonuçta adam işin erbabı. Bak mesela şimdi şuraya bir tane video koyacağım. Onu sen Canik'in otopark şeyini sen çektin değil mi?
Hı hı.
Şimdi şu videoyu burası çekti.
Contact rear, contact rear. Dağlar havada uçuyor. Kimisi diyor 4,5 saniyede bitirmiş Nils. O diyor ki o 4,5 saniyede bitirmişse o uzaylıdır. Böyle bir şey olamaz. MFG Shooting Club ve Down Zero'nun en hızlılarından birisi var yanımızda. Alperen.
Merhaba.
Sen kaç saniyede bitirirsin?
Nils'in ben kendim 15-16 diye düşünüyorum ama Nils'in atacağı süre bence en iyi süre 8-10 arası.
8-10 geldi. Faruk Bey, sizin var mı tahmininiz?
Vallahi bu akşam Nils'a bütün Türk yemeklerini yedirip
En ağırlarından. Mıhlama üstü <laughs> İmam bayıldı.
Yarın bir elini arkadan sağ eliyle atıyor değil mi? Sağ arkadan bağlayıp sol el gezarpacık söküyoruz.
Evet.
Sabeliti veriyoruz. Anca yarışırız. Yani kötü atmıyoruz biz de ama.
Ama Özcan öyle demedi.
O atıyorsa biz de atıyoruz.
Özcan dedi ki yani o dedi aramızda bir saniye oynarsa oynar dedi.
Hayır, öyle bir şey kelime konuşmadım.
Öyle dedi. Bir saniye, bir saniye.
Her şey kayıtta.
Aramızda bir saniye oynarsa oynar dedi ya.
Hayır, hayır, öyle bir şey demedim. Öyle bir saçmalık yapmam. Şimdi şöyle söyledim.
Bir dakika geri saralım.
18 ben tek hedefe atıyorum 5,5 saniye. Hadi uzay mekiği ol 4 saniyede at.
Bunları yayınlamama izin veriyorsun değil mi?
Tabii ki izin veriyorum. Biz burada Türkiye'den 14 çıkartırız buradan. Ham zaman cezasız bitmiş. Ham da 9,5 10'larda da çıkar.
Hava soğuk ama benim elim mesela şu an şey üşüdü yani. Sen ne diyorsun abi? Daha demin konuşan mevzulara şahit oldun sanırım.
Vallahi Ben 3 saniyede bitiririm parkuru. <laughs>
Benim senin bu iddiana inancım sonsuz. Baran hocam Diyorlar ki Nils diyorlar burayı 5,5 saniyede bitirirse ben 4,5 saniyede bitiririm dedi Özcan.
Selam. Onu diyen kim ya? Kim o? <laughs> Ya kardeşim insanın bir izanı olur, bir hesabı, usturubu olur. Ne? Nasıl 4,5 saniye ne?
Arkadaş alabilir miyim?
Şu mu diyor?
Evet o dedi. Efendim.
Gel abi, jimnastik dizilecek.
Ya iyi de hacı ben medyayım, benim ellerim ağırlık kaldırmaya müsait değil yani, ben çekim yapacağım.
Basına hain saldırı.
Yarın dersin Tolga niye bizim görüntümüz yok? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Benim ameliyatlıyım ben.
Benim de omurilik eğriliği var.
İmkanı yok.
Evet, yarın çok eğlenceli bir gün bizleri bekliyor. Bu güzel misafirperverlik için Canik'e bir kez daha teşekkür ediyorum. Yarın daha çok atış yapacağımız, daha keyifli, daha eğlenceli, daha verimli bir gün geçecek. Ben şimdi şu güzel manzaralı odamın keyfini çıkartıp birazcık dinlenip sonra akşam yemeğinde Nils'le buluşacağız. Canik'le buluşacağız. Devam ediyoruz.
Hoş geldiniz diyorum ben. Samsun Yurtsever Canik adına. İsmim Gencay. Canik İş Geliştirme ve Kurumsal İletişim Müdürüyüm. Covid olduğu için de o yüzden de sayıyı biraz az tutmak zorunda kaldık. İşte mevcut durum. Görmüşsündür biraz hani Canik'in tabancadan ibaret olduğunu zannedenler olabilir. Hani biz ne yapıyoruzu ben size birazcık anlatmak istedim. Biz öncelikle bir defense şirketiyiz, yani savunma şirketiyiz. Yüksek teknoloji uçak ürünleri, roket ürünleri yapıyoruz. Bununla beraber başka neyimiz var? Uçak savar üretiyoruz. İlk 650 silah silahlı kuvvetlere teslim edecek. 650 tane 12-17 uçak savar teslim edecek. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bu da gerçekten belgeler.
Materyal olarak. Yo, bu bir şehir efsanesi de onun için sormak istedim.
O şehir efsaneni ben aslında çok güzel değinmek istiyorum.
Ağzınızdan duymak istedim.
Yurt dışından ayrı silah gönderiyorsunuz kardeşim. Ülke içinde aynı. Yani hepsini aynı abinin elinden geçiyor. Eğer montaj hattını gördüyseniz aynı kişinin elinden geçiyor. Yani öyle bir şey yok yani.
Fabrikada bu konuyu bir konuştuk. <laughs>
Bu bir hurafe yani. Bir kısaca eğitim serisine değineyim.
Evet.
Ya şunlardan bize de satın ya.
Başlıyor. İzinler alındı. İzinler alındı. Bunlar conversion kit olarak satılacak Türkiye'de. Yani sizin tabancanız var. Kabul ediyoruz. Siz sadece dönüşüm kit alıyorsunuz. Yani bunu üst kapak ve namluyla birleşen kısmını alıyorsunuz, takıyorsunuz ve şeye dönüşüyor. Örnek veriyorum practice pistol'e dönüşüyor. Örnek veriyorum blank pistol'e dönüşüyor. Örnek veriyorum FX'e dönüşüyor. Kistin cutaway, yani kesit tabancanın dönüşüm kiti yok.
Mühimmatını MK mi satacak, Canik mi satacak?
FX Munition'ı bizden alabilirsiniz. Bunda 919 Fiocchi blank mermi kullanıyor. Bu albaylı olacak. Yer alındı. Bununla ilgili gerekli insan bir kısmı tamamlandı. O kişilerle işte şu an ne yapıyor? Her gün akademinin içeriğinde neler olacak, binası kaç katlı olacak, şurası böyle olacak, burası böyle olacak. Bunları zaman harcıyorlar. Bir yandan işte bir grup legal konulara illa, çünkü bununla ilgili hiç kanunlar yazılmamış, bir şey yazılmamış. Onunla ilgili legal çalışma, legal background için yani hukuki konularla ilgili çalışma yaparken diğer bir grupta işte içerideki dersler hangi şekilde olsun diye yerli yabancı oluşan bir heyet tarafından bunlar ilerletiliyor.
Hem taşıdığım, yani hem kullandığım silahın hangi şartlarda, hangi kalite kontrol sistemlerinde, ne gibi bir tesiste üretildiğini gördüğümde, bununla ilgili detaylı bilgi aldığımda silahıma olan saygım ve silahıma olan güvenim kat ve kat çoğaldı. İnanılmaz kalite kontroller, inanılmaz bir üretim tesisi, inanılmaz bir yatırım, inanılmaz vizyoner firma sahipleri ve çok güzel bir misafirperverlik örneği gördük. Bir diğer güzellik de Nils, bir dünya şampiyonu. Bayağı bilgili bir insan. Bütün bir akşam yemeği boyunca Nils'ten alabileceğimiz bütün bilgiyi almaya çalıştık. Antrenman programları, nasıl antrenman yapılırdan iş öyle bir şeye döndü ki yarın sabah kalkacağız. Nils'le beraber Canik'in bizler için hazırlamış olduğu poligonda birkaç parkur yarışma disiplininde yarışmalar yapılacak ve neticesinde Nils bizi izleyerek nerelerde hatalar yaptığımız veyahut da nereleri düzeltmemiz gerektiğiyle ilgili bir fikir verecek. Buradaki bu fikir verecek kısmı bence çok küçümsenmemesi gereken bir şey. Çünkü bazı zamanlar Aldığınız fikirler yarın sizi bambaşka bir boyuta taşıyabilir. Bu gecelik bu kadar. Vlog bitmedi. Devam ediyor. Yarın Canik Poligon'da Nils'le beraber atıştayız. Merak etmeyin, beklemeyeceksiniz çünkü çok hızlı bir geçiş olacak. Devam ediyoruz.
Also, thank you very much for coming out to our Canik event. We're honored to have you here, and we really hope you enjoy your day.
Eventine geldiğiniz için sizinle burada buluşmuş olmaktan onur duyuyoruz ve çok güzel geçeceğine inanıyoruz.
Today we have two courses of fire. One course of fire is very fast, and the other course of fire is a typical tactical style event. So we'll shoot this stage first, which is very quick, and then our second stage will be more of a tactical style stage.
Bugün iki tane stage'imiz olacak. Bir tanesi daha hızlı, ikincisi daha taktikal ve ona nazaran daha yavaş bir stage olacak.
Everyone will shoot each stage twice. So our first run will be me observing your shooting style, your shooting ability, and once everyone's shot through, I'll shoot, and I'll give everyone tips as we go on.
Herkes iki stage'de ikişer kez yapıyor olacak. Ben sizi tek tek gözlemliyor olacağım ve size tek tek feedback vereceğim. Herkes yaptıktan sonra ben de aynı stage'leri yapacağım ve birbirimizden öğreneceğiz.
And then on the second run, that'll be our scoring run. So that will be what goes on this board.
İlk stage'i yapıyorsunuz. Nils gözlemlerini söylüyor. İkinci yaptığınız stage, skorlarınızı alıp tahtaya yazdığımız stage olacak.
You guys ready to get going?
Yes!
Let's shoot. All right.
Are you ready?
Ready.
Stand by. 398.
Are you ready?
Ready.
Stand by. If finished, on the show clear. If clear, down. Holster. Time 792. Line's clear. Time 661. Down 5. Very nice run. Line's clear. 1039. Holster. Line's clear. 6 5 6 4.
Evet, şimdi sırada YouTuber'ın kendisi var. Şu an Tolga Bey pek bir heyecanlı görüyoruz. Yanında bir dünya şampiyonu.
Are you ready? Stand by.
If finished, all in show clear. If clear, hammer down, holster. Lines clear, 723. 0, 0,
Tolga.
2, and 0. Down 2. Very nice. Time 723.
Bana kamera açın abi, ben öteki türlü atamıyorum.
That was <laughs>
It's really a pleasure. Thank you very much.
my pleasure. If finished, all in show clear. If clear, hammer down. Holster. Lines clear, 1390. Are you ready?
Ready.
Stand by. If finished, all in show clear. If clear, hammer down. Holster. Lines clear, 2640. Are you ready? Stand by. If finished, all in show clear. If clear, hammer down. Holster. Lines clear. Ugh, lines clear, 2578. 0.
Ready.
Ready.
If finish Arnold and show clear, holster.
What do we got? 1213.
Bitirdik artık bugün etkinliği. Süper bir iki gün geçirdik. Nils'ten, aa ben diyorum niye garip duyuyorum ya. Kulağımda kulaklık varmış. Evet, muhteşem bir iki gün oldu. Canik'in inanılmaz bir misafirperverliğini gördük. Her şey çok organizeydi, her şey çok muntazam yapıldı. Süper güvenlik kuralları oldu. Buraya gelen bütün dostlarıma da bu rekabet ortamını oluşturduğu için bir kez daha teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You gotta love it. You gotta love it.